Herkese yepyeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Envanterimi boşaltmadan, nerede bıraktığımı hatırlamadan <laughs> direkt göreve geldim, görev almışım. Alanları temizleme görevimiz, tabii ki öncesinde alanı biz temizliyoruz. Ondan sonra görev için temizliyoruz. Burası kilitli. Evin etrafında çöp var. Çöpler değerli. Unutmayınız. Ben bu shift'in toggle'ını kapattım ama yine de gelmiş. Yine açık. Çok garip. Bak basılı tuttuğunda basılı tutuyor. Toggle'ladığında toggle'lıyor normal. Burada ne çıkıyordu lan? Ha, nitro çıkıyordu. Kapı kilitli. Orada merdiven var. Yukarı çıkacağız oradan muhtemelen. Merhabalar. Hayda. Köpek var. Abi niye çelik zırhlı parçalı? Ya bunlar çelik değil, normal. Ne zamandan beri? Ve ben nereden giderim? Tepeden giderim. Nereden giderim? <laughs> Biraz ağır oldu sanki ama. Ben niye yavaşım? Yani böyle kafasına da vurabilirdim. Aha. Sen iyi gidiyor, çok seviyorsun değil mi? Aynen kanka, bıçak var. 8 oldu. Kızımın bıçağı öyle sopada 4 lan. Köpke nerede köpke? Köpke anlaşılan yukarıda değil. Köpke. Günaydın. Nasıl koluna gitti lan o? Abla niye Feral'sın sen? Feral da değilsin. Niye koşuyorsun? Ateşli zaten daha da ateşli oldu. Ya kafaya. Ne kafaya gelmedi? What the? Ne oluyor oğlum? Oha, onu da vurdum. Öp, korktum lan, sese bak. Evet. Oğlum ölsene de. Manyak ya. Başka bir şey yok. Görmediniz onu yüzünden değil mi? Benim lockpick'im var mı? 3 tane lockpick'im var, güzel. Benim su ver be adam.
Hiç bakmadan lootluyorum orada. Yani bir büfeden ne çıkacak abi? Birdman çıkacak. Bakayım. Birdman, patates, mısır. Bunlar ne işe yarıyordu onu da unuttum. Ha, yemek yapıyorlar pardon. Kolum kaşınıyor bir saniye. Onu açmayacağım. Zombi gelebilir. Elime koluma. Elime koluma. Elime koluma. Surprise. İyi ki doğdun. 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 Bir de ıskalamasam neler yapacağım işte. Crack a book. Başka? Ana kasa var tabi. O neydi bilmiyorum. Çok şeyler. Zırh üretim kiti mi? Bende ayakkabı yok. O da belli oldu. Hadi bakalım, açıldı açıldı. Taş baltayla bunları kıramam biliyorum. Çok güzel, son bir. Harikasın. Yavşaksın benim. Başka da veremiyorum. İmkan yok. Maymuncuk da çıkmadı. Hey, burada bir kitaplık var. Bunlar bir oku ya. Kahve etkisi altındayken daha fazla cevher mi çıkar? Böyle bir şey mi var? Ulan bileydim mega İzmir'e kahveyle yapardım bu işi. Ulan yıllardır yaptığım şey bu. Oku ıskalamış mıyım? <laughs> Niyeyse hiç hatırlamıyorum. İyi ki de hatırlamıyorum. Köprü çıkmadı bu arada. Burası nereye gidiyor? Ha, burası o dış kapı. Tamam. Tamam. Kasayı kıralım mı ya? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Allah belanı versin onu. Allah belanı versin. Gerçekten belanı versin. Batarsın inşallah. Gece gece bu görevi yaptıracak bana. Allah harbiden belanı versin senin oyun. Su veriyor mu? Vermiyor. Yiyecek artı bir mi? Allah bir daha belanı versin.
Altın başak çayım oldu. Keşke onu içelim. Mesela kapat FPS'ini araç. Araba çöpe dönüştü. Bunları yenilememiş. Çöp yenilememiş. Aynen. Bir daha değmedi zannettim. Abi nasıl değmemiş olabilir? Bak gördüm, sola gitti. Değdi ama. Evet, toplanmış zaten. Hızlıca şu görevi yapalım arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. Yağmur da yağıyor. Bu ağaç ev bunun muymuş? Şurayı bir tutalım iki saniye. Bir dakika, çok bir şey olmasını beklemeyin mi? Aa dur. Gördüm. Araşa. Hadi devam. Rastgele vurdum valla. Kitapları oku. Bunları ver. Allah belanı versin oyun. Böyle kitap vardı. Sen alfada kalmaya devam edelim keşke. En azından alfa mal falan diyorduk. Ne diyeceğimizi de bilmiyorum. Bir ara örümcek zombi zannettim. Keşke örümcek zombi olaymış. Yani buna sol tıkla niye tek attım? Sorgulama. Açtım geri kapattım. Pamuk Pete'e ara verebiliyoruz. Niye vermemişim? Pamuk Pete'e verelim. Hadi bir tane de çantalı kadına verelim. Ve envanter modumuz da var ya. Daha fazla yer açılıyor. Güzel oluyor. Oyun çok yavaş kalıyor şimdi bana göre. Kitap çıkmış. Bir de şunları yiyelim. Ben yesek yeter aslında. Bu kapalıyken lootlayamadık. Bize bir parçası var zaten.
Abi buradan bir üçüncü vuruş falan gelmiş olabilir. Her birkaç vuruşta fazla vururuz ya. Bu kadar basit bir yer aslında. Ok. Aynen sağ ol. Oğlum hiç mi loot yok burada? Tamam. Benim yine ana loot kırmam gerekebilir. Ben süreye de bakmadım. Kaç dakika kestim videoyu bilmiyorum. Olur. Sopa güzel. Kitap var. Ve 5 dakikam olmamıştır onu kırmak. Video 20 dakika olduğunda benim burada kayıt sürem 20 dakika olduğunda ben onu kırmakla uğraşmayacağım. Bir bok çıkıyor. Evet, şunları da okuyayım. Şu an 13. dakikada 20 olduğunda arkadaşlar. Tamam diyeceğim. Lockpick bulursak bir ara geliriz çok da umurumda olursa. Ya da kazmayla belki. Şimdi seriden görev vermeyeceğim. Evi lootlayacağım. Ben loot yapmak istiyorum. Şunu parçala artık. Bir sürü kitabım var. Şeyim var pardon. Evet, zombi düşmüyor hayret. Siyah boya. Neresini boyadın kanka tam olarak? Working Stiff Tools. Bu arada levelim yok da. Belli amacı veremiyorum. Yani kötü bir şey değil. Burası tamam. Evet toplayalım. Neden bilmiyorum. Her şey toplasım var. Envanter büyük olunca dert olmuyor. Stamina yenileyelim. Nasıl kendimi kaşıyorum. Niye kaşınıyorum bilmiyorum. Girişi nerede acaba?
Dış kapı açılamıyor. Ha, iç kapı yok direkt. Normalde kilitli oluyor da. Genelde daha doğrusu. <laughs> Aynen. Oyun aptalsın ya. Ölmedi bu arada. Ölmüş gibi zıpladı ama ölmedi. Şu muydu ya? Blok hasarını arttıran. Aynen. Merhabalar. Biraz ses yapalım. Loot yapalım. Kimsenin umurunda değilse yapmaya devam edelim. Ama 1600 paramız olmuş ha. Fena değil. Burada zombi vardı. Kanka bir geleyim ondan sonra vur, tamam mı? Ananı bacını bana şuradan geçit var. Bunu sen de öldün. Biraz da zombi sesi geliyor orada. Geliyor az önce. Ama avizenin orada ne işi var? Sorgulamayacağım. Yani şu boş kutudan bile o çıktığına göre az önce kutu çöp. 3 kalite toplama aletleri. Zaten bizimki 3. Öyle çöp abi. Senin burada ne işin var? Ben az önce o deliği görmedim mi gerçekten? Ay. Tamam. Burayı ne kadar hızlı bitirebilirim acaba? 600 dakika kaldı. Ne işe yarıyor? Burada motorcu kaskı var. Süper. Şurada altın başa çarım vardı. İç. Buradan lootlayayım şuralara. Abi port mu geldi?
Abla buradan vuruyorum. Arkaya gideceğim. Benim üzerime geliyorsun. Neden? Aman Allah'ım, arkama geldiğini duyduğumda koşuyor. Scroll da işlemiyor oyunda. Aynen. Ha, bu yeni silah, pardon. Allah bin belanı versin sen. Bir sonraki Seven Days to Die bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Hord'un ne işi var arkadaş burada ya?